Yasin abi kaybettik de. Git ne diyecek bak bize.
Tamam abi.
Ne cenazesi?
Yasin abiyi kaybettik.
Yalan. Yemin et.
Vefat etti.
Yemin et.
Oraya götürmeye geldim seni.
Yemin et.
Ya bunun yemini olur mu Şengül teyze?
Ama uyramda gördüm, Allah rahmet etsin. Böyle dalını almışlar ama o iyi yere gidecek kartızlar böyle yemyeşil. De öyle etti benim diyecektim. Ne ya bir kandırıyorlar.
Şengülüm! Ölmedim! Ölmedim, buradayım Şengülüm!
Niye beni kandırıyorsun çünkü?
Beni sensiz ne yaparım? Benden önce! İlk önce...
Allah belanı vermesin, tüylerime bir bak.
<laughs> Öldüm mü sandın?
Yetti.
Allah sıralı ölüm versin Şengülüm. İlk önce yani... <laughs>
Ama ben cehennemden cennete çıktım, kim ne derse desin. Cehennem azabıydı ora. Gece 3'te Allah Yasin seni diyorum. Benim başıma yollayan ceylana şöyle kanatlı bir kuş olsun, ceylan uçsun geçsin.
Maraş dondurmacılar yapıyor ya Şengülüm. Öyle yapan bak. Şşt.
Lan bebekler kızıyor bana ver. Şuna bak, vallahi da damarlarımı atıyor.
Cenazeme gelir miydin Şengül ölseydim?
Gelirdim, niye gelmeyeyim?
Ana. İnan ki var ya arkamdan ağıt yakardı. Ben biliyorum, beni sever. Arkamdan yemin ediyorum ağıt yakardı. Yasin'im de gitti de bir tane oğlum vardı da onu da kaybettim.
Daha vallahi korkum gitmedi. Allah seni bildiği gibi etsin. Beytullah! Böyle şakalar yapma. Bana yaptın kalp krizi.
Ne dedi? Sen öyle diye ne dedi?
Kalp krizinden gideceğim.
İlk önce inanmadı, sonra dua etti abi.
Kalp krizinden. Eğer görmesem ölürdüm.
He?
Ben seviyorum lan. Doğurmadım ama seviyorum.
Hiç olmazsa şunları da yiyeyim mi?
Ki aşkını yerim.
Ana döktüm.
<laughs> Bak Yasin Bey, peteğim çok güzel. Buyurur musunuz? Bak ben doğurdum, üstünü bile siliyorum.
Ya.
Ekin ektim çöllere de biçtirmedim ellere.
Bir şengül sevdirdim de dondurma da getirdim kendim yumunda.
<laughs> Ay, aman Allah! Nereden bulduk birbirimizi lan?
İki deli birbirimizi bulduk.
Çiçek ektim sekiz sekiz, su dökmesem kurur mu la? Yedim.
Kakaolusu güzeldi ama.
Cennete çıklahım. Kanları suyordum, şirket kanahım.
Bu ne?
Kuşburnu hayatım, öldün de ne zaman geldin Yasin buralara.
Kuşburnu mu? Çay güzel olur.